Hapse gönderilmeden hemen önce adam bir balmumu hapını yutar. Ancak içeri girdikten sonra şok olur. Gardiyanlar tüm yeni mahkumlara müshil içirmektedir. Adam bunu içerse sonunun geleceğini bilir. Kimse hareket etmeyince gardiyan karşı tarafı işaret ederek orası özel olarak hazırlanmış bir otopsi odası. Müshili içmeyi reddedenler oraya götürülür der. Adam da çaresizce müshili içer. Herkes işini bitirince gardiyanlar çıkanları ezip arama yapar. Kısa sürede yabancı bir cisim bulurlar. Bu adamın yuttuğu balmumu hapıdır. Adam bir kimya uzmanını kurtarmak için hapishaneye girmiştir ve bu hap kaçış için hazırladığı araçtır. Gardiyan penseyle hapı yerden alıp herkese gösterir. Herkes hapın adama ait olduğunu düşünürken gardiyan aniden arkasını döner ve yanındaki kişiyi yakalar. Aslında adam hapın içine bir mekanizma yerleştirmiştir. Yemek borusunun sıkıştırmasıyla hap 3 destek çıkararak geçici olarak orada sabitlenir. Ancak bu aynı zamanda en ölümcül noktadır. Çünkü adam hapı 16 saat içinde çıkarmazsa hap yavaşça mideye kayacak ve adam zehirlenecektir. Hap 3 destek çıkararak geçici olarak orada sabitlenir. Ancak bu aynı zamanda en ölümcül noktadır. Çünkü adam hapı 16 saat